Gönderme.
Niye bağlamamış?
Bağlı o. Sen ağırlığı tek tarafa doğru. Ha.
Bırak.
Ayağını taktın mı?
Hani bu? Abla ben gelirim, gidiyor musunuz?
Çek.
Al ona. Öcal abi parayı alır mısın?
40 mı?
Gel. Git üstünü değiş de gel dedim. Ben de üstünü değiş. Nereye? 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 Gel seni bindireyim gel. Gel üstünü değiş de gel.
Savaş.
Gel.
Ve Mustafa Kemal'ın torunları geliyor.
Neyin?
Mustafa Kemal hadi.
Video kaydı yapıyorum ona göre ha. Artık müzik atacağız, çok konuştun.
Vatanı kurtaracağız.
Dur fotoğrafını alayım dur.
Hadi oğlum direkt Ankara'ya gidiş.
Savaş. Savaş. Dur fotoğrafını alacağım, bekle.